Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe Sesi'nde yeniden birlikteyiz. Bugün on yedi Kasım iki bin yirmi bir Çarşamba. A December to Remember. Hatırlanacak bir Aralık. Hani um, unutulmayacak anıların, hediyelerin, hazırlıkların yapıldığı işte Noel ve Yeni Yıl dönemi başlıyor değil mi? Ah, şimdi çok üst araba grupları da, da araçlarda da üst segmentler böyle Cadillac'lar, Lexus'lar, Mercedes'ler, onlar da her yıl bu dönemde inanılmaz kampanyalar yaparlar. Üst araç gruplarında da özellikle, ama hepsinde indirimler, işte krediler, lease'ler, bütün bunlarla ilgili reklamlar havada uçuşur. İnanılmaz bir sektördür, inanılmaz bir pasta payı vardır orada bu reklamlarla birlikte tatil dönemi yaklaşırken, yeni yıl yaklaşırken. Ve ben bir haber okudum, bir e, rakamlar, bir veriler gördüm ki aslında bu üst düzey araç grupları, bütün bunlar, bu segmentler bu sene hiç de bu reklamları yapmayacaklar. Hani o işte e, December to Remember'lar vesaireler, hayatınızın tatili, hayatınızın hediyesi olmayacak. Neden derseniz, e, yok, araç yok ortada da onun için. Evet, bu reklamlarla belki de e, sizleri gıdıklayacaklar alışveriş için ama arada aslında satabilecekleri araç yok. E, galerilerin elinde normalde olması gerekenin yalnızca üçte biri, normalde stoklarında olanın üçte biri kadar araç olduğunu düşünün. Öyle bir dönemdeyiz. Bunun arkasında da tabii ki sık sık da anlattığım tedarik, pandeminin getirdiği tedarik zinciri sorunları, üretimdeki aksamalar var ve bu otomotiv sektörünü de damardan etkiliyor. Şimdi ben bunun arkasında nelerin olduğunu daha farklı bir şekilde merak ettim. Çünkü bu hayatın içinden bir konu. İşin içinde tamam para var, tüketim var, alım gücü var, her şey varken hem siyaseti hem ekonomisi var. Daha ne olabilir dedim. Koşturdum gittim Emre Kür'ün yerine, yanına. Emre e, e, Burlington, Ontario'da Lakeshore Auto Repair'in sahibi, tamircim, ustam ve aynı zamanda makine mühendisi. Dedim bu işin arkasında farklı şeyleri en iyi anlatacaktır bana dedim ama inanın benim karşıma bambaşka bir tablo çıktı. Emre öyle şeyler anlattı ki şaşkınlıkla, merakla izledim. Lastik paniği çıktı karşıma. İnanamayacaksınız. Lastik otelleri çıktı karşıma. Daha neler neler. Gerçekten bu arabaymış işte aman araç, tamirat vesaire sorunu din demeyin. Kısa öz, hızlı bir röportaj yaptım. Aynı hızla siz de dinleyin isterim. Çünkü beni gerçekten şaşırtan çok acayip bilgiler var. Ee, eğer, eğer ki araç sürüyorsanız zaten bu bilgilere sahip olmanız gerekiyor. Kış lastiği nasıl değiştirilir, neden değiştirilmesi gerektiğine kadar da bütün ipuçları var. Haydi şimdi haberi izleyelim. Dediğim gibi kaçmayın, bakın bilgi güçtür. Sağlam bir güç.
Peki o zaman istedikleri arabayı alamayanlar, hani bırakın en üst segmentteki o lüksleri, belki onun biraz altındakileri de aramayanlar nereye koşuyorlar? Elbette ustalarına koşuyorlar ve Emre Kür o ustalardan biri. Ee, merhaba.
Merhaba. <laughs> Merhaba herkese.
<laughs> Emre, e, gerçekten bu böyle hani araba alamadığı için size de koşturanlar olmaya başladı mı? Sen son dönemi nasıl görüyorsun?
Yani son dönemde ilginç bir şekilde tamirat işleri arttı. Yani yetişemez olduk artık. Tabii bunda e, arabaların gelmediğinin söylentisi, çok bekleme söylentileri çok fazla ve bunlar da gerçek aslında, söylenti de değil.
Evet, bir de sen sektörün içindesin.
Birçok, evet, evet.
Sektör değil, arkadaşlarım var <laughs> diğer yerlerde.
Yani biz daha çok hani üç dört yaşındaki arabalara baktığımız için yenilerine bakmıyoruz burada. Yenilerine de bakıyoruz da daha çok bizim yani en az bir üç yaşına gelmiş oluyor yani araç bize geldiği zaman. Fakat e, yeni araçlarda şu anda büyük bir bekleme var. Tabii hepsinde değil bu. Daha çok e, dış ülkelerden gelenlerde. Bu ülkedekilerde de bu mikroçip sıkıntısı var benim kulağıma gelen. Bizim elimizde de bir tane araç var. üç aydır bekliyor. E, şanzıman için e, bilgisayar bekliyor.
Benim bildiğim hani bir dolar, mesela kırk bin dolarlık bir arabanın bir dolarlık çipi için hani zaten böyle şeylerde, üretim hatlarında da büyük sıkıntılar var.
üç aydır bekliyoruz. Hı hı. Evet evet bekliyorsunuz. Üretim hatlarında.
Bütün dünyanın yaşadığı bir sıkıntı bu.
Evet, bu herhalde bu Çin'den gelen geminin takılması oldu bir tane Süveyş kanalında.
Hı hı.
Oradan da olduğunu ben düşünüyorum. Çok gecikti her şey o yüzden. Bütün e, konteynerler üst üste falan yığıldı. Fakat bizim daha çok lastik işi çok fazla arttı. Kış lastiği. Hiç arabasına hiç bugüne kadar kış lastiği almayan insanlar lastik gelmeyecekmiş söylentisinin üzerine lastik almaya başladılar.
Oh, bak bu söylentiyi işte ilk defa duyuyorum.
Evet. Yani bunu <laughs> ya yakında kış lastiği kalmayacak diye bir söylenti var.
Nasıl? <laughs>
E, bilmiyorum bu ne kadar doğru ne kadar değil.
Şimdi bu söylenti hani böyle halk arasında sağda solda geçen mi, yoksa bu işin içindeki, hani sektörün içindeki sizin sağlayıcılarınızla mı?
Hı. Ben lastiklerle konuşuyorum. Ne sorsam var ellerinde.
Hı.
Ama bu galiba radyolarda, televizyonlarda bu daha çok böyle bu genelde radyoda böyle haber kanalları oluyor.
Hı hı.
Oralarda konuşuluyor galiba bunlar. Buradaki hani e, halk çok dinliyor radyoları yani. Bence oralardan duyuyorlar.
Ama senin tedarikçilerin bu tehlikenin altını çiziyorlar mı?
Benim yok, çizmiyorlar. Kesinlikle öyle bir şey demiyorlar. Aynı şekilde fren fren sıkıntısı olacak diye de söylenti var. Fren diskleri yakında gelmeyecek diye ben birkaç müşteriden duydum. Böyle bir şeyler duymuşlar.
Şimdi müşteriler bunları duyup o zaman sizle koşuyorlar.
Duyuyorlar. Lastik değiştirmeye gelen frenlerin işte yüzde elli kalmış dediğimiz zaman frenleri de değiştir diyorlar. Hani ne olur ne olmaz diye. Biz lastik fren lastik fren artık üç aydır burada başka hiçbir şey yapamaz olduk. Yani başka işler geliyor, almıyoruz yani. Bir ay sonra gel diyoruz, idare edecek gibiyse falan. Sadece lastik değiştiriyoruz ve hani lastiğini söktüğümüz arabanın da genelde frenini değiştiriyoruz. Ama bu sene çok fazla bir artış var yani.
Ama bunun sebebi bütün bu söylentiler. Hani Sonuçta geldiği nokta o.
Gerçek olabilir.
Bütün bunlar...
Gerçek olabilir. Yani konteynerların gelme sıkıntısı var buraya yani. O bir gerçek. Bir de konteyner fiyatları çok arttı.
Hı hı.
Belki de gelen lastikleri zam yapıp satacaklar ya da frenleri. O yüzden insanlar belki böyle şey yapıyorlar yani önceden gelip.
Peki bu söylentinin hani gerçek bir hale dönüşeceğini, gerçek tehlike olacağını ne zaman nasıl anlayabilirsin? Hangi tedarikçinden ne zaman nasıl bir mal gelmediği zaman ya da nasıl bir fiyatı gördüğünde, yani bunun tehlike çanının çalacağı an nedir?
Yani fiyatlar iki, iki katına çıktığında anlayacağız böyle olduğunu ama ben açıkçası fiyatların artacağından şüpheleneyim. Gelmeyeceğinden değil. Fiyatlar çok artacak. Ondan ondan tedirgin oluyorum sadece.
Nelerin fiyatları artacak?
Yani çok ucuz yüz dolar aldığınız lastik belki yüz elli dolar iki yüz dolar alacak. Yani frenler de aynı şekilde yirmi dolar otuz dolara fren diski satılıyordu. O belki elli altmışa çıkacak fiyatlar yani.
Şu anda o zam gelmedi.
Şu anda gelmedi daha.
O zaman şu anda tam zamanı.
Hayır. Şu anda eldekileri bitiriyoruz büyük ihtimal yani. Gelen depolardakileri şu anda satıyorlar. Zam yok şu anda hala daha.
O zaman müşteriler için tam gelme zamanı mı?
Yani şu anda bir müşteri gelse geçen seneki aldığı aynı fiyattan yeni lastiğini bu sene taktırabilir.
Emre, bu korkarım ki pandeminin başlarındaki tuvalet kağıdı işine dönecek.
Ama bir tuvalet kağıdına benzeyecek. Evet. Yani belki böyle iki hafta falan olmayacak, bitecek her şey. Depolar tükenecek ama ondan sonra yenileri zamlı olarak çıkacak büyük ihtimal. O da önümüzdeki kış olabilir. Ya da yaza girerkenki yaz lastikleri olabilir. Benim tahminim yani.
Aa, bu yaz için sakiniz mi diyorsun?
İşte bu kış için sakiniz bence.
Bu kış için.
Zaten son iki haftaya girdik. Yani Aralık ayında fazla kalmaz lastik taktırmaya gelecek olan. Bu Kasım ayı full geçecek böyle.
Şimdi başka soruya geçeceğim ama asıl şunu merak ediyorum.
Hı hı.
Normalde hani bir lastik değiştirmenin doğrusu, hani senin insanlara vereceğin öneriler nedir? Ne zaman olmalı, nasıl olmalı, nelere dikkat edilmeli lastik seçiminde?
Ya eğer sigortaya bildiriyorsa kış lastiği takıyorum diye onu mutlaka Kasım ayı içerisinde taktırmalı. Her sigorta firmasının kendine ait bir şey var yani bir son günü var yani o, o günü geçirmeden taktırmalı. Genelde yirmi Kasım oluyor, bazılarında Ekim sonu oluyor. Bu sigorta firmasına göre değişiyor. Yani kış lastiği yüzde beş indirim veriyor sigortada. Kış lastiğim var deyip yüzde beş indirim alıp taktırmadıysan kış lastiği, bir kaza yaptığında, bir şey olduğunda yani o investigation'a giderse eğer, bir ölümcül bir kaza olursa, e, kış lastiği olmadığı fark edilirse eğer sigorta zaten yanmış oluyor yani. Çünkü sen o şekilde beyan etmişsin ve kullanmamışsın. Yani büyük sorun çıkartabiliyor.
Evet, evet. Peki kış lastiği seçiminde dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? En önemli.
Ee, yani dikkat edilmesi gereken, herkesin bütçesi farklı. Yani bilinen markalar her zaman tabii ki de daha iyi. Ama en ucuz bir kış lastiği yeniyse eğer Çin malı hiç yoktan iyidir. Yani gidip bin dolara kış lastiği alamıyorsan dört yüz dolara da kış lastiği var. Yani yeter ki tak, e, hayat kurtarıyor. Öyle söyleyeyim. Yani fark etmiyor. Büyük araba olsun, truck olsun, S U V olsun, araba iki yüz bin dolarlık olsun, çok yetenekli olsun fark etmiyor. Bir yerde bir tekerlek kaymaya başladı mı onu durduramıyorsun yani. Onun hani yerle temasının kesilmemesi lazım. Yani her türlü kış lastiği lazım.
Benim tavsiyem. Ben kendim de kullanıyorum yani.
Çok teşekkürler.
Bütün araçlarımda.
Şimdi bütün bu maliyetten, hani paradan ve artan fiyatlardan bahsedince hep konuştuğumuz bir şey vardı. İkinci el fiyatlarındaki arabalardaki artış.
Evet.
Bunun da üzerine...
Ben de fark ettim biraz artış oldu.
Hı hı.
Herhalde e, istek çok şu anda. Sıfır al- araba almaya gidiyor. Diyor ki üç ay sonra gelecek. Öyle deyince arabaya ihtiyacı var. Gidiyor yan dükkana, ikinci ele gidiyor. O da biliyor ki oradan oraya onun geleceğini. Benim gözlemlediğim yüzde yirmi arttı ikinci el fiyatları.
Her segmentte mi böyle yani şey, hani arabaların fiyat kalite e, şey lüks segmentlerinde?
Ee, Fark etmiyor. Genelde her segmentte arttı. Her segmentte arttı. Yani import arabalarda biraz daha artmış olabilir. Çünkü handling fee, işte transport fee onlar daha da arttığı için belki onlar da yüzde yirmi beş artmıştır ama yüzde yirmi genel olarak söyleyebilirim arttı.
Hı hı.
Yani elli bin dolarlık bir araba yani yetmiş bin dolara rahat alabiliyorsun yani şu anda. Öyle söyleyeyim. Yüksek modeller için diyorum yani ancak alabiliyorsun.
Ancak alabiliyorsun yani elliyi yetmişi alabiliyoruz.
üç dört bin dolarlık arabalarda beş altı bin dolara çıktılar yani.
Ya benim bin dokuz yüz dolarlık ne olacak bizim?
Onların da fiyatı değişti.
<laughs> Bizim izleyiciler biliyor <laughs> benim emektarı.
O bile şu anda o bile şu anda rahat yani bir iki bin beş yüz falan eder herhalde bu şartlarda.
Ne diyorsun Emre?
Öyle bir ihtiyacı olan biri.
Ben onu en son durduğu anda artık beş yüz dolara göndereceğiz diye düşünüyordum ama teşekkür ederim.
Evet. Yok, onu onu bir şeyler yaparız. Çünkü demirin fiyatı arttı, hurdanın fiyatı arttı. Biz burada dükkanda her hafta bir kamyonet hurda çıkarıyoruz. Yani bunlar fren diski, egzoz. Her hafta haftalık olarak e, bir kamyonet dolusu geliyorlar buradan alıyorlar gidiyorlar. Eskiden yüz dolar yüz elli dolar alırdım. Şimdi dört yüz dolar falan, yani üç yüz dört yüz dolardan aşağıya hiç ödeme yapmıyorlar yani. Öyle söyleyeyim sana. Yani verdiğimiz çöp yani bizim arabalardan çıkan demirler, hurdalar yani.
Yani.
Or, yani oradan bir artış var yani. Çünkü onu da hani duyduğum yine müşterilerden duyuyorum. Neden? Yani hep müşterilerden duyuyorum. Çin'in çok büyük şey sıkıntısı varmış. Hurda sıkıntısı varmış benim duyduğum. Yani hurda istiyorlar, topluyorlar yani. Öyle söyleyeyim.
Tabii şimdi sen müşterilerde güzel bir böyle network var, onlardan alıyorsun ama biz de aslında sana gelmek istiyoruz.
Evet.
Haberin kaynağısın, gerçek bilginin kaynağısın diye.
Doğru söylüyorsun. O kadar yoğunum ki üç aydır hiç yani şey e, bir şey araştıramadım böyle bu konuda.
Evet.
Eskiden çok meraklıydım. Fiyatları takip ederdim. Niye ne olmuş diye bakardım. Yani bu son üç ay hatırlamıyorum. Eylül'ün başından beri bu yani bu söylentilerden beri inanılmaz lastik satıyoruz. Günde beş takım lastik satıyoruz yani. Öyle söyleyeyim ya.
Evet.
O da çok ciddi bir rakam yani.
Bu yani müşterinin gerçekten iki, e, lastiğe, fren balatalarına ki yedeklerine yani hani ihtiyacı olmasa bile onlara ve de arabasının da bakımına fazlasıyla ihtiyacı var.
Evet. Yani depolarımda evet olmasa bile değiştirtiyor. Evet. Ya bunlar hep gerçek şeyler olan her gün karşılaştığım şeyler. Depolarda yer kalmadı. Biz e, storage de yapıyoruz burada. Hani yazlıklarını müşterinin koyuyoruz. E, lastik satışı artınca herkes evine götüremiyor. Kimisi apartmanda yaşıyor. Kiminin garajında yer yok. Başka eşyalar var. Biz hani burada teklif veriyoruz yani biz tutalım lastiklerinizi lastik oteli gibi. Fakat otelde yer kalmadı şimdi. <laughs> Dolu. E, yeni konteynerler ısmarlayacağız. Onlara da üç ay bekleme süresi veriyorlar lastik koymak için içine. üç ay içerisinde e, Yani yine de ısmarlayacağım da artık onlar önümüzdeki sene için bir yatırım olacak. Bu sene bir şey yapamayacağız artık. Yani şu andan itibaren gelen müşteriye lastiğinizi tutamayız diyoruz yani. O da başka insanlara iş açıyor. Yani tire, e, lastik otel falan diye Google'a yazın, bir sürü şey çıkıyor, işleri çıkıyor yani. Bu ayrı bir iş. İnsanlar alıyorlar, lastik oteli yapıyorlar mesela. Onlara iş çıkıyor yani öyle olunca da. Ben burada geri çevirince yani başkalarına iş çıkıyor. <laughs> Hep birbirine bağlı yani bunlar.
Evet, pandemi yani her şeyin böyle bir kendi iç düzeni vardır ama pandemi çok garip yeni kavramlar getirdi ve bu da o yeni böyle şeylerden, döngülerden biri oldu.
Hı hı. Evet evet. Ya o zaten her zaman vardı bunlar da, lastik otel olsun, kış lastiği her zaman vardı.
<laughs>
Şimdi şey oldu. Değişik bir şey oldu. Yani böyle her şey sanki bir kıymetlendi, böyle nadirleşti böyle, bilmiyorum, kelime bulamadım yani. Çok
Olmama korkusu, kıtlık korkusu, yani pandeminin başında yaşadığımız işte o şey tuvalet kağıdı örneğinden verdiğim, şimdi eyvah.
kıtlık korkusu oldu. Hı hı. Evet. Ya ben mesela mekanik olduğum için hani böyle merak olduğum şeyler, böyle araçlar, deniz motorları, botlar falan, bunlara da merakım var. Yani yazın sürekli piyasada bot yok diye bir söylenti var mesela. Halbuki o kadar çok bot var ki ama herkes yok deyip mesela on bin dolarlık botlar yirmi bin otuz bin dolara falan satıldılar yani yazın böyle. Öyle inanılmaz bir şey yani.
Hmm, sektöre yanlış bir bilgi pompalaması yapılıyor.
Çünkü yeni bot yokmuş yani. Piyasada bot yok denilen aslında ikinci el var da yenisi yani sıfır için bekleme. Yine sanırım mikroçipten kaynaklanıyor yani. Bu yine oradan şey oluyor.
Bu da tam aslında söylediğimiz yani arabayla aynı şeye geliyor.
Yine arabayla aynı şeye geliyor yani.
Lüks segmentte talep var ama yeterli arz yok.
Evet, evet.
O zaman bir bakıma geliyor. Bakım gelmişken aa kıtlığı olacak başka şeyler de var.
Evet.
O zaman onları da yaptıralım derken.
Evet. Motor yağı fiyatları arttı. Bir tek dikkatimi çeken o oldu.
Oo. Hı hı.
otuz beş dolar aldığımız şişe kırk dolar, kırk dolar oldu. beş dolar arttı. Yani litresi aşağı yukarı bir dolar falan arttı. Tabii bir dolar küçük bir rakam ama ben hani ayda iki bin litre şey yağ harcıyorum burada. Belki geçiyorum. Belki üç bin litre. E yani bu da müşteriye yansıyor yani. Yağ değişimi öyle hani on dokuz doksan dokuz, yirmi dokuz doksan falan kalmadı sanırım onlardan artık yani.
Hı hı.
Biz onları zaten yapamıyoruz öyle de o şekilde. Yani ucuz değiştiren yerlere de bakıyorum insanların arabalarında bazen bir şey arıyoruz içinde, tekerlek kilidi arıyoruz, fatura buluyoruz. Herhangi bir yağ değişim yerine gitmiş altmış dokuz yetmiş dokuz fiyatlar öyle yani faturalarda.
Hmm.
Eskiden bunlar otuz dolar falandı.
Evet.
Yani onlar değişti yani.
Bir de zaten
Yağ filtresinin fiyatı arttı. Her şey arttı.
bunlar da sizin şu anda zaten birebir yansıyor.
Tabii yani birebir yansıyor, her şey yansıyor.
Peki işçilik arttı mı Emre?
<laughs> İşçilik art, şimdilik artmadı. <laughs> İki senedir arttıramıyorum. Şimdi bir denge var, onu kurmam lazım. Ya iş artınca işçiliği arttırmaya gerek kalmıyor. Yine aynı noktaya geliyor yani sonunda.
Evet. Bir de benzin var ki hepimizi kara kara düşündürüyor. Hiç sen burada en düşük kaç, kaçı görmüştün, kaçı hatırlıyorsun?
Evet. Ben
Sanırım
yani ben elli altı senti gördüm iki bin iki yılında. Ondan sonra bir de bu ilk Covid çıktığında galiba iki bin yirminin Mart ayında falan çok düşüktü. doksan sekiz sentten, e, doksan dört oktan benzin almıştım.
Yani o çok ilginçti yani. doksan sekiz senti o işte şu anda bir yetmiş dokuz falan yani. Öyle diyeyim. O zaman da elli yedi sent falandı sanırım regular. Ya daha yeni yani, bir buçuk sene önce yani.
Bakalım ama e, tek bir şey için gelmiştim.
Öyle diyebilirim yani. Hı hı.
Bambaşka çok değişik pencere. Çok teşekkür ediyorum.
Tamam.
İşler yoğun orada.
Şey değil.
Şu lastikler bekliyor.
Evet evet. Bu şu anda üç takım daha kaldı. Bugün saat üç herhalde şu anda bir.
Bunlar otelin check-in'inde bekleyenler mi Emre?
Onlar işte otele gidecekler. Çıktılar. Bunlar da içecek. Bundan çıkanlar otele gidecekler içeriye. Yani otelde şu anda altmış set lastik var müşterilerin.
Evet, lastik otelinin check-in'i de var.
Doldu. Yani artık daha fazla kabul edemiyorum yani.
Kolay gelsin diyorum.
Şimdilik böyle.
Çok çok sağlam hayatın içinden bilgiler verdin.
<laughs> Tamam. Teşekkürler.
Kolaylıklar.
Tekrar görüşmek üzere <laughs> o zaman.
Haydi.
Hoşça kal.
İşte tam da bu haber röportajı yayına hazırlarken karşıma bir son dakika haberi çıktı. Ontario'da Liberal Parti'nin bir seçim vaadi. Tam da bu konuştuğumuz konularla ilgili bir vaat, onun için önemli. Ontario'da yaza seçimler var biliyorsunuz. Partiler şimdiden fırsat buldukça e, gündemdeki konulara dair tabii ki vaatlerini getiriyorlar. Ontario Liberalleri de tam da bu kış lastiği konusuna böyle parmağını basmış. E, bunun ne kadar önemli olduğunu Emre çok net anlattı. Nasıl hayat kurtardığını, ne kadar hayati olduğunu. Şimdi Ontario liberalleri de diyorlar ki bizi seçerseniz, biz eğer iktidara gelirsek lastik başına, yani e, kış lastiği başına yetmiş beş dolarlık refundable tax credit vereceğiz diyorlar. Yani geri ödenebilir e, vergi kredisi. Lastik başına yetmiş beş dolar. Araba başına üç yüz dolardan bahsediyoruz, yaklaşık üç yüz dolarlık. İşte onlar da zaten şöyle koymuşlar programlarına: hem hayat kurtaracak hem yollarımızı daha güvenli haline getirecek. Araç başına üç yüz dolarlık e, ekonomi sağlayacak sizlere. E, paranızı aile başına bütçenize katkıda bulunacak ve elbette E, kar lastiği kullanmadığınız için ortaya çıkabilecek kazaların da sonucu olabilecek hastane, işte bütün o bakım masraflarına baktığınızda da aslında vergi mükelleflerinin milyonlarca dolarını kurtaracak diyor hastane bakımları tarafından baktığınızda. Hem hayat kurtaracak, hem milyonlarca doları kurtaracak, hem de araç başına üç yüz dolarlık aile bütçesine katkıda sağlanacak bir refundable tax credit söz konusu. Hadi bakalım, bu da işte şimdiden vaatlerden, hani gelecek yaz için ama bu kıştan olan gelen vaatlerden biri Ontario için. Gene de sağlıcakla kalın. Aman esen kalın ve güvende kalın diyorum. Yeniden görüşünceye kadar ve aynı zamanda işte tam da bu linke tıkladığınızda akıllı cihazlarınızdan, iPad'lerinizden vesaire ya da bilgisayarlarınızdan bu linkin üzerinden aylık abone olabileceğiniz sekiz dolar, on beş dolarlık aboneliklerle e, Türkçe haberlerin gücüne gücüne güç katabileceğiniz o çorbada tuzunuz bulunabilecek. Görüşmek üzere yeniden. Hoşça kalın.